Merhaba, merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere yokuştan nasıl kayılır onu öğreteceğim. Ya bugün hava çok fazla güneş olduğu için, yani hava çok güneşli olduğu için ben gözlük takacağım. Şöyle. Maske takıyorum çünkü biliyorsunuz etraflarda korona var, Covid on dokuz. Şimdi size yokuştan nasıl kayılır onu öğreteceğim. Eğer siz bu videoyu izledikten sonra paten kaykay pistinde deneyecekseniz oralarda yokuşun başlangıç kısmında bir tane demir çubuk oluyor. Şöyle bir tane demir çubuk oluyor. O demir arkadaşlar, o demir çubuğa pateninizin e, iki tek ortadaki iki tekerleğinin arasına koy, denk getirmeniz lazım çubuğu. Sonra kendinizi aşağı bırakınca e, kayıyorsunuz. Ama kaymak biraz zor. E, o yüzden yani size nasıl daha kolay kayılır onu öğreteceğim arkadaşlar. Onu öğretmek için de farklı başka bir yokuşa geçtim. Daha demin öğreteceğim yokuşta yapılmıyor çünkü. Hı. Arkadaşlar şimdi kayacağınız yokuştan e, eğilerek kaymanız lazım. Durun bir dakika. Şöyle eğilerek kaymanız lazım. Çömelerek ve eğilerek. O şekilde daha kolay kayabilirsiniz. Birkaç kere kayarak, yani birkaç kere eğilerek kayacağım ve size kayışımı göstereceğim. Buralarda konuşmayacağım. Sadece izleyin. İzlemek istemeyen varsa çıksın. Şöyle. Arkadaşlar paten, patenle kayması çok eğlenceli. Size de patenle kaymanızı öneririm. Hem patenle bisiklet gibi çok kısa bir sürede bir yerden başka bir yere gidebilirsiniz.
Masmavi bir gökyüzü var. Çok güzel bu da. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz ya da beğen <laughs> ay, videomu beğendiyseniz kanalıma abone olup videonun altındaki like butonuna basmayı, yani şu butona basmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum.